Yavaş git yavaş.
Ayağının girmiş senin. Neden hep yürüyorsun?
Annem çayı unutmuş. Burada durduk.
Burayı burada mı duracağım soralım.
Çözüm arıyoruz şimdi çaya.
Sen delersin ha.
<laughs>
İyi.
Kahveyi almış da çay almamış. Biz şuradan traktörün çıkmayacağını düşündük. Korktuk da indik. Yürüyerek gideceğiz <laughs> tepeye. Dağ havası alacağım. Ama çok güzel ya. Doğası, yapısı. Bardaklar da kırılmasın diye elime aldım. Şu dağın tepesine çıkacağız aşağıdan. Aman yukarıdan manzarayı göstereceğim, aşağının manzarasını. Ben gidiyorum.
Beni de bekle.
Çabuk gel.
Ama geldi geldi.
Ha.
Geldi. Geldi gel.
Sen gel.
Ya hayır.
O kadar orayı yürüdüm ben.
Fotoğraf çekiversene ben öyle çıkayım.
İnmese miydik? Traktör gayet güzel çıkıyor.
Aynen. Biz korkaklar. Evet.
<laughs> Neyse.
Traktör kadar çıkabileceğime emin değilim. Evet.
Gayet de güzel çıktı valla.
Tamam hadi biz hızlı gidelim de o zaman babamı beğen.